Avusturya Adalet Bakanlığı'nın SBK Holding sahibi Sezgin Baran Korkmaz'ın ABD'ye iade edilmesi kararı kesinleşti. Korkmaz Cuma günü ABD'ye teslim edilecek. 19 Haziran 2021'de Avusturya'da gözaltına alınan Sezgin Baran Korkmaz halen Wels kentinde tutuklu. Anadolu Ajansı'nın haberine göre Wels Savcılığı basın biriminden savcı Korkmaz'ın tutuklu bulunduğu Wels'ten hafta içinde Viyana'ya, Cuma günü de ABD'ye iade edilmek üzere uçağa bindirileceğini söyledi. Türkiye'ye iade edileceği bekleniyordu. Görülen o ki arka planda müthiş anlaşmalar yapılmış gözüküyor ve Sezgin Baran Korkmaz'ın ABD'ye iade edilmesiyle birlikte yeni bir itirafçımız olacak ABD'de. Neler mi anlatacak hep beraber göreceğiz. Ama Sezgin Baran Korkmaz'la ilgili çok böyle ayrıntılı bir yazı paylaşacağım sizinle. Ahval'da yayınlanmış bir yazı. SBK'yi Kongo'da kim korudu diye bir yazı bu, ayrıntıları. Şimdi bu yazıyla ilgili olarak hemen şimdi size bir saniye. 2021'de yazılmış bu yazı çok ilginç bir şekilde. Biliyorsunuz Sezgin Baran Korkmaz Türkiye'de kara para aklamak suçlamasıyla bir soruşturma oldu ve bir yakalama kararı oldu. Dünya Haber Ajansları tarafından yazılmasına rağmen 14 Ocak'ta Kongo'ya gitti ve Kongo'da özellikle ABD tarafından sorgulanacak en önemli meselelerden bir tanesini söyleyelim. Hizbullah'a para aklamak suçundan ambargoya uğramış bir kişiyle gitmesinin garipliğine bir önceki yazıda dikkat çekmiştim diyor. Biliyorsunuz Kongo'da gözaltına alınıyor ve Kongo'da bizzat Türkiye Büyükelçiliği'nin müdahalesiyle serbest bırakılıyor. Ve bu Hizbullah'a para aktarma suçlamasıyla ilgili olarak ABD'de 2019 yılının Aralık ayında ambargoya muhatap olan Lübnanlı iş insanı Saleh Assi ile birlikte olduğunu belirtmiştik. Aşağıya gelelim. Cem bir alta lütfen. Bilinmeyen konuysa ambargodan dolayı bankacılık işlemleri yapamayan Assi'nin SBK'nın Sezgin Baran Korkmaz'ın hemen her işinde birlikte çalıştığı, ortaklarının sahip olduğu bu şirkete bu malları almaktan doğan borcunu hangi yolla ödediği, bu borcun tahsil edilmesi için SBK bizzat oraya gitmek zorundaydı diyor. Hatırlayınız o dönemde Cüneyt gündeme getirmişti bunu. Melike Tugar Timur çok teşekkürler. Çarşamba günü inelim, istihbarat gücü elemanlarınca biliyorsunuz baskın yapılıyor, alınıyor ama daha sonra Türkiye Büyükelçiliği müdahalesiyle serbest bırakılıyor. Aşağıya gelelim Cem, yazının devamına lütfen tekrar.
Kongo'da güçlü ve zengin bir figür olmasına rağmen bu baskının yapılması Türkiye tarafından aranan bir kişi olduğu istihbaratı üzerine yapılıyor ve Türkiye Büyükelçisi Salih Boğaç tarafından serbest bıraktırılıyor bizzat. Kongolu kaynak Türk Büyükelçisi'nin ısrarlı müdahalesi sonrasında bırakıldığını söylüyor. Biliyoruz ki İçişleri Bakanlığı'ndan nasıl kiminle görüştü, neden yurt dışına çıkılmasına izin verildiği sorularının yanıtları hala aranıyor. Sedat Peker'in gündeme getirmesiyle biliyorsunuz ayrıntılı bir şekilde konuşmuştuk. Şimdi şey yapalım, yine ayrıntıya inelim Cem. Asıl hangi hizbullah meselesinden ABD'de sorgulanacak ve hizbullah meselesinden sorgulanırken Türkiye'de hizbullah ilişkisinin kimlerle kurulduğu meselesine bakılacak. Kimin talimatlarıyla yapıldığı ayrıntılı bir şekilde sorgulanacak. Türkiye, <clears throat> dur bakalım. Para aklama soruşturması nedeniyle hapiste olduğu SBK, Türkiye Büyükelçiliği'nin Kongo'nun Dışişleri Bakanlığı'na insan hakları ve özgürlükler ilkelerini ısrarlı bir şekilde hatırlatarak serbest bırakılmasından sonra Paris'e Perşembe günü geri döndü. Tekrar aşağı inelim lütfen. Başka bir olay daha var ayrıntı. Büyük soru şu. Türkiye'de sıkça gelen ve geldiğinde SBK'nın evinde ya da İstanbul Kempinski Oteli'nde kalan Assi'yi SBK ile tanıştıran kimdi? Bu soru önemli zira bu tanıştırmayı kim yapmışsa ve hangi bağlar Sezgin Baran Korkmaz'ı Assi ile tanıştırmışsa çok büyük bir ihtimalle o kişi veya network'ü onu Kongo'da korudu. Bir büyükelçinin kendi kafasına göre müdahale edemeyeceği ve Ankara'dan gelen emire göre hareket ettiğinden bir şüphemiz olamaz. Yani bir taraftan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu üzerinden tartışılırken şimdi Dışişleri Bakanlığı Mevlüt Çavuşoğlu, tabii Mevlüt Çavuşoğlu'na o talimatı kim verdi o gün itibariyle bu soru önemli. Ama Sezgin Baran Korkmaz ABD'ye iade edildiğinde nasıl bir itirafçı olacağını ve bunları nasıl ayrıntılı bir şekilde anlatacağını hep beraber tanıklık edeceğiz. Şimdi devam edelim yazıya Cem. Devam edelim. Kalsın o yazının son bölümü. Oklar Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çok yakın birilerini, SBK ile yakın ilişkiler içinde bulunan, geçmişte SBK içerisinde çalışmış ve SBK'yı Erdoğan ile tanıştıran bağlantıları gösteriyor. Bu konu henüz kapanmadı. Evet arkadaşlar. Şimdi Sezgin Baran Korkmaz'ın aslında ABD'ye iade edilmesiyle beraber özel uçağının hem kara parada kullanılması, Venezuela'da kullanılması, kokain meselesinde kullanılmış olabileceği iddiaları, altın olayında kullanılmış olabileceği iddiaları, Kongo meselesi yine hizbullah meselesi önümüzdeki dönem Türkiye'nin başını çok ağrıtacak. Yani Rıza'dan sonra, Reza'dan sonra, bizim rızamız onların rızası neyse, Reza'dan sonra yeni bir bela kapımızda. Bakalım o Türkiye'ye hangi yaptırımların ya da Türkiye'nin uluslararası anlamda başının hangi konularda belaya gireceğiyle ilgili olarak hangi gelişmelerin yaşanacağını önümüzdeki günlerde hep beraber izleyeceğiz sevgili Gerçek TV izleyicileri.